Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir sonumu düşünmeden bam güm dalmalı, hep rush, full rush oynamalı P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu arada hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum arkadaşlar. Sevdiklerinizle birlikte. Silah lazım. Gelenler var. Şurada bir tane var gibi. Evet, bu tarafta yok galiba, ilk ben buldum. Şu bir. Bak son anda tabanca falan bir şey buldu ha orada. Bu ne yaptı? Abi seni bu şekilde böyle arkandan vurmak istemezdim ama yerimde olsaydınız siz de aynı şeyi yapardınız. Şans işte abi. Hepimiz bu şekilde ölmüşüzdür yani. Oo, George Bull karışık. Her zamanki gibi. Elimi çabuk tutmam lazım. Şu lootumu biraz iyileştireyim. Evet, yelek de bulduk. Güzel. Yakında ses var. Seni gidi küçük konteyner hamster'ı. Ne buldu? Oo, güzel. Abi durmamam lazım. Şu bir. Duydum. Arkadaşını duydum. Kaldırmasına izin vermeyeceğim. Onun da zaten kaldırmak gibi bir niyeti yokmuş. Yani bence en mantıklı hareketi yaptı ama yetmedi. M dörde geçelim ya. Eski bir dost. Şuralara bir bakalım ya. Bana mı? Çatışmaları mümkün olduğu kadar kısa kesmem gerekiyor arkadaşlar. Yani şu an onu yapıyorum. Neredesin? Burada bir yerde duydum. Ben de buradayım. Bu bot olabilir ha. Büyük ihtimalle öyle. Emin olamadım. Evet, devam ediyoruz. George Bull'u yakındın dostum. Yalnız şuradaki boşluklar çok tehlikeli arkadaşlar. Biliyorsunuz bayağı bir açıkta kalıyorsunuz. Geliyorum. Ha, bu da gelmiş. Romeo. Juliet nerede? Dur bakalım Juliet nerede? Hayır yani Juliet Romeo'yu bu şekilde yüzüstü bırakır mı arkadaş ya? Bu nasıl bir aşk ya? Juliet değilmiş arkadaşlar. Ömer'miş. Lan. Son anda gördüm ağaçta. Hadi. Bak işim var gücüm var. Bitirelim.
O da beni gördü mü? Görmüş. Ya Mini on dört güzel silah da iki tane H S atıyorsun abi, adam düşmüyor. Ulan adam sandım ha. Aynen. Aracın ucu gözüküyormuş. Tamam, olaylara bakış açımızı şöyle biraz değiştirelim ve neler oluyor birlikte görelim. Son anda vay, ağacın hizasından doğru kaçmaya çalışmak. Güzel hareket. Ama yetmedi. Evet arkadaşlar, güzel başladık. Georgopol'u temizledik ama durmak yok. Geçen videoda sizlere en az yirmi killi güzel bir maç paylaşacağımın sözünü vermiştim. Bugün o sözümü tutmak üzere çalışıyorum. Pes etmek yok. dokuz killimiz var ve yirmi yedi kişi kaldı. Olur. Olur. Matematiksel olarak gayet şu an mümkün gözüküyor. Ama yani durmamam lazım. Bam güm dalmam lazım ve çatışmaları da mümkün olduğu kadar kısa kesmem gerekiyor. Hadi bakalım. Evet, yirmi iki kişi kaldı. Artık adam bulmam lazım bir şekilde. yirmi iki, yirmi ikinin yarısını almam. yirmi bir kaldı. Yarısından fazlasını almam lazım kalanların. Peki. Deneyeceğiz. Çılgın takip başlasın. Birader bak, kile ihtiyacımız var. Şu gaza birazcık yavaş bas. Kontrol. Kontroller gitti ama sanırım adamın da kontroller gitti. Arabadan bir inemedi. Böyle bir afalladı. Neyse. Devam. Son on dokuz kişi. Oğlum birbirinize bu kadar niye kötü davranıyorsunuz? Aha geldim. Tam mevzuya geldim ha. Buradayım. Burada. Beko Beko. O bir yere bakıyordu yalnız. Nereye bakıyordu? Ha. Beko Beko. Ölmeden önce verdiğin son info için teşekkürler dostum. Şurada bir gazozlarımızı içelim. Burada biri var. Lan. Başka biri geliyor. Arada kalacağım. Abi. Durmamam lazım. Devam. Çok güzel. Burası bayağı bir kalabalıklaştı. Bir durumlar var. Ha, bir çeşit airdrop çatışması.
Düşürdüklerimi hemen almam lazım. Dostum. Yani videodan selamlar gönderiyorum size ama biliyorsunuz bu zıplama konusu gerçekten bu sıralar P U B G Mobile'ın gündeminde. Yani siz de ban yiyebilirsiniz, ben de ban yiyebilirim. O yüzden ya hem size hem kendimi korumak adına ya bunun açıklamasını yaptık. Vurmam gerekiyor. Yalnız bu güzel oldu ha. A W M. Şuradan üçüncü seviye yeleği almam lazım. on beş kilo oldu. Son yedi kişi. yedinin beşini almam lazım. sekiz x sevmiyorum. altı var zaten. Devam. Evet arkadaşlar, son beş kişi kaldı ve hepsini almam lazım yirmi kill için. Şöyle yüksek bir yere çıktım ki görüş sağlayabileyim. Çünkü alan çok büyük yani altı kişi için, görüyorsunuz. Oraya bir airdrop düştü. Hadi lan airdrop'a gelin. Tek. Hadi tek tek gelin. Abi kendi aranızda çatışmayın da ne yaparsanız yapın be. Lan. Hop yine tek. Hadi bakayım. Güzel. Gördüm. Bir tane yedi. Hadi be. Şimdi bir yandan birinciliği de almak istiyorum. O yüzden biraz sağlamcı oynamaya başladım. Hadi göster. Küçük bir açı ya. Bir ipucu ver bana ya. Peki. Abi bir daha yedi. Ha, bunlar iki kişi. Tamam. Tamam. Ben geliyorum. Öyle olsun. Yalnız yerime bakar mısınız arkadaşlar? Hani yerim çok iyi. Bu maç yüzde doksan bende diyebilirim. Bir tane yedi. Evet. Şimdi şunu hemen bir çekelim. Şöyle on sekiz. Abi hala orada mısın gerçekten? Gerçi adam ne yapsın abi? Dur şöyle birazcık açı kazanalım. Şimdi bu burada da bir kişi daha var. O nerede? Neyse dur şunu alalım. Sonuncuya bakarız. Lan hayır. Bak. Abi hem kilimi çalacaktı hem de kendini gazla öldürecekti.
Hop, işte bu kadar. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, geçen videoda verdiğim sözü tuttum. En az yirmi killi güzel bir maç paylaşacağımın sözünü vermiştim. Tam yirmi kile tamamladık. Birinciliği de aldık. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Bu arada maç esnasında beni tanıyıp zıplayan arkadaşlar oldu. Buradan kendilerine selamlar, sevgiler gönderiyorum. Şu an P U B G Mobile'ın gündeminde bu konu var arkadaşlar. Hem sizleri hem kendimi korumak adına sizleri vurmak zorunda kaldım. Bu arada bu akşam saat yedide Nonolive'da canlı yayında olacağız arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Açıklama kısmına linki bırakacağım. Yorumlara da sabitlerim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.